Hayır bırak bırak gerizekalı.
Herke, herkese ya susun bir, herkese merhaba arkadaşlar diyemiyorum.
Neren acıdı oğlum? Ay kolun mu? Benim. Ay beni istemiyor. Bak seni de. Ay ne oldu oğlum?
Herkes Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir tanesi bırak.
Lütfen onları dinlemeyin. Şimdi sizlerle birlikte video kapak kısmı olur yani onun fotoğrafını göstereceğim.
Üst tüye bak tüye tüye. Beledi.
Şöyle.
Baran.
Minişlerin hepsini toparladım, buraya koydum. Bu da kaydan elini çek çekiyor. Bakın bakın bakın. Çek şunu elini ya. Yapma.
E, görünmüyor eli.
Kayra. Şuradan yapacağım. Şuradan yapacağım. Şuraya yapacağım. Kayra kamerayı görmüyor musun? Dur şuradan.
Niye söyledin?
Ne yapıyorsun?
Gerizekalı.
Çek şöyle. Kayra tamam tamam yapma. Evet arkadaşlar. Size şimdi tekrardan isimlerini sayacağım. Ama sadece şunun ismini biraz sevmedim.
Çınar.
Keltoş kafada koş diye bir isim yok.
Yalan bomba kafa.
O yüzden onun adını Odun olsaydı daha iyi dedi ya. Odun, odun olsun onun adı. Şaka şaka. Onun adı da Kıvırcık olsun. Kıvırcık. Evet. Bunun adı Sakız'dı arkadaşlar. Bunun adı neydi bunun adı? Bunun adı yok. Du neydi? Ne yapalım bunun adı? Çın, tarçın olsun bu. Bu tarçın. Bu benim arkadaşımın verdiği miniş. Adını koydum ben arkadaşımın. Derin bu. Maviş derin.
Ya.
Bu minnoş. Bu kardelen.
Bak elin boş.
Şu vanilya. Bu da bu neydi lan?
Ayağın a poponda.
Adını unutuyorum.
Ya gitsin.
Hep bir sürü ya.
Hayır yürü. Hadi gel. Hayır. Yani.
Bu da kıvırcık.
Alma lan.
Marul kıvırcığı. Senin adın marul olsun. Kıvırcık ya marul aynı şey zaten. Sana ne ya? Bir vururum görürsün yine. Bir de ben en son videoda kuşa yani şuna yumruk atmıştım. Elim çıkmamış. Bir de şu ikisi şu ve kay, de, mavişle de, kardelen bende zaten vardı arkadaşlar. Bu yeni minişlerim. Bunlar falan. Şu at falan. Onun yanındaki falan. Minnoş vanilya bir de kıvırcık. Onlar zaten bende yoktu. Dün alındı. Bir de bana vlog çekecektim. Bana vlog çektirmediler ya. Otobüsteydik falan filan. Ben ya göndereceğim onu da şimdi bu videoyu yolladıktan sonra arkadaşlar. Neyse şimdi size kapak fotoğrafını gösterdim. Video uzun oldu galiba. Neyse. Hoşçakalın.
Ay dur.
Siz de hoşçakalın deyin ya. Hoşçakalın, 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 hoşçakalın. Hoşçakalın, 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 hoşçakalın.
O ne?
Tamam yeter. Neyse yüzümü de göstereyim. Cucuş.
Şişman kafa.
<laughs> Yine yaptım o hareketi ya. Neyse hoşçakalın minişlerim.